Herkese merhabalar. Bugün bir drone incelemesi yapacağız. E, Corby marka bir drone. E, drone burada. Bu gayet büyük bir drone ama çok hafif bir drone. Bayağı bir hafif. Altında bir kamerası. Burada bir tutacağı var. Ayakları henüz yok. Takmadım. Ayrıca ayakları da var. E, burada batarya koyma yeri var. Kamerası burada. Kamerası çıkabiliyor. Onu gösterir sonra. Kumandası burada. E, dört tane pille çalışıyor. dört tane pille çalışıyor. Burada telefon tutacağı var. Kendi uygulaması var drone'un. Kameradan direkt görüntü alabiliyorsunuz telefona. Burada telefon tutma yeri var. Kumanda gayet güzel. İşte açma kapama burada. Burada otomatik kalkış, otopilot var. Burada iniş kalkış. Bu foto, bu da video çekmek için. Bunlar da balans ayarları, denge, sağ sol, yukarı aşağı, havada süzülmek için. Bir tane batarya çıkıyor kutudan. Bir tane şarj kablosu çıkıyor böyle şarj etmek için. Ee, bir, iki tane yedek pervanesi çıkıyor ama sadece siyah çıkıyor, sarı yok. Dört tane de ayak çıkıyor. Dört ayak, bir de vidaları çıkıyor ayrıyetten. Bir de kapak açmak için tornavida çıkıyor. Ayakları böyle drone'un buralarına, altına böyle takıyoruz. Böyle ayakta durabiliyor, kamerası altta. Kamerasını da çıkartalım isterseniz. Görün. Evet, kamerasını çıkarttık. İsterseniz buradan şu soketinden çıkartabilirsiniz kamerasını. Soketten ayrıca kamerası da kullanabilirsiniz ama kameralı daha iyi. Bir dakika, ben kamerasını takayım.
Evet, ben taktım kamerasını. Şimdi bataryasını takalım. Evet, taktık. Burada zaten çok kolay yerleşiyor hemen. Buraya yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Kapağı da kapatalım. Ama burada birazcık e, yavaş davranın. Bu, şu kablo biraz yumuşak. Bu kablo. Birazcık yumuşak bir kablo. Hemen kopabilir yani şu kablo. Tamam, taktık. Şimdi açalım. Açtık. Evet, böyle ışıkları yanıyor. Gece görmek için. Evet, kumandasını da açalım. İlk açtığınız zaman kumandasını bir yukarı bir aşağı yaptığınız zaman kalibre olup ışık söndüğü zaman uçmaya hazır. Şu an bu uçar. Burada telefon koyma yeri de var. Yani uygulama açtığınız zaman kendi Wi-Fi'si var. Wi-Fi'sine bağlanıyorsunuz. Uygulamaya direkt görüntü geliyor. Kameranın görüntüsü. Bunu şimdi yukarı kaldırdığımız zaman bu uçuyor, uçacak. Ben evde olduğum için fazla uçurmayacağım ama yine de göstereyim, az bir şey uçurayım. Ve bunda yere düşme sensörü var. Evet, belirli bir yükseklikten sonra aşağı indiği zaman yere düşmüyor. Kendisi otomatik kaldırıyor. O yüzden şimdi çok kaldırmam lazım. Evin içinde olduğum için kaldıramıyorum. İlerleyen zamanlarda da uçma, yani dışarıda test videosunu yaparım. E, yalnız bunun bir kötü yanı var. Bu çok hafif olduğu için rüzgarda çok sağa sola savruluyor. Ama gene de gene iyi, çok kolay uçuluyor bu drone. E, kullanma kılavuzunda zaten her şeyi anlatıyor burada. Uygulamasını yazan burada uygulamasıyla ilgili bilgiler de yazıyor. Yani kendi içinde uygulamayı nasıl kurarken. Bu kadar. Bir de söyleyeceğim şey, e, pervanelerine çok dikkat edin. Çünkü pervaneleri fazla e, sağlam değil. Bir de yedek pervanesi yok. Başka da bulamazsınız. İsteyen olursa da bataryasını büyütüp, yani yedek batarya alıp iki bataryayla yapabilir. Bir bataryayla yaklaşık on beş dakika uçurabiliyorsunuz. Bu kadar. Herkese iyi günler.